Hepinize yeniden merhaba Queenlerim. Bugün sizlerle birlikte <laughs> yanımda kuzenler var.
Öleceğiz.
Biliyorsunuz ki tatile gittiğim için e, neydi? Çok video atamadım ama bir tane video atabildim. Bugün yanımda kuzenlerim var. Sırf Hollanda'dan geldiler bizi görmek için. E, ve
Tek bir tane, bir tanesi de Kars'tan geldi.
evet. Ama o şu an telefonla ilgileniyor. Biz de bugün sizlerle birlikte P K X'de oynamak yerine başka bir oyun oynayacağız. Hazır mısın kuzen?
Yok.
<laughs> Seçiyorum.
Hadi yapalım. Ben kazanacağım.
Hı?
Kim kazanacağını düşünüyor?
Hı?
Kim kazanacağını düşünüyor?
Bilmem.
Neden?
Bilmiyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Neden?
Evet.
Öf tamam ya. Mehmet. Hasan. <laughs> Hadi Mehmet. Yo.
Evet. Şimdi devam.
Yapsana ya.
doksan altı doksan altı.
Ya iki iki oldu.
Şu an devam ki yapıyoruz.
Tabi tabi. Yok, parmağımızı uçuyoruz. Ya nereye koyacağım? Uuu. Oraya koymak bile istemedim.
Şuraya koyacağım.
Ben de. Ya iyi oldu.
Aa.
Ho ho ho. Ya. Ya. Bir yere koyamıyordum ki, olmaz olmaz. Ho ho ho. Ya benimki neden daha çok hızlı gidiyor ya? <laughs> Yippee. Ne yapacağız şimdi? Acaba? Bu ne ya? Bir şey buldum. <gasps> Çok güzel bir şey buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. Parlıyor.
<laughs>
Ya!
Çok kolay. Ne üstün alamadım. <laughs> Oyunla mı geldi?
Tabii kuzen, sen sus. <laughs> Sen konuşma. Sen yapamayacaksın.
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin?
Tabii yaptın. Çok iyi de yaptın değil mi kuzenim?
İki orta bir sade. Haydi bana müsaade.
Hiçbir şey anlamadım.
Hoppa. Hayır, lütfen kuzen.
Ben kazandım.
Lütfen.
<laughs>
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Geçmiş olsun.
Lü Bir dakika, ben de, ben de, ben de.
Ne?
Olmaz ya böyle.
Olur, bal gibi de olur.
Yok. Yok. Bal gibi nasıl olacak? Bal yemektir. Bu da oyundur.
Aha.
Sen önce öleceksin. Ha ha ha. Ee, ben noktayım, sen de minnoşsun. Gördün? Arkadaşlar benim kedim minnoş var. Siyah beyaz. Bir tane kedi de var. Nokta. Ama e, ne söyleyeceğimi unuttum. Ya yanlışlıkla iki kere bastım. İki kere neden basıp duruyorum? Olmaz öyle. Bu round dört.
Yedi elli.
Ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyi oldu. Ho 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 ho. Sen neden beni basana kadar bekliyorsun vallahi ya? Çünkü ben daha iyiyim diye değil mi? Ho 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 ho.
Ne alaka?
<laughs> Ya. Yine dil bana gelmesin ya.
Sen o dili nasıl aldın lan kuzen?
Sen sus, sen konuşma. <laughs>
Nefsin alamadı.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş buldun, hoş geldik.
Hoş buldun, hoş geldin.
Merhabalar. Tam iyiyiz.
Dil çok kötü. Vuy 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 vuy.
Vurayım mı?
<laughs>
iPad'ini kırabilir miyim?
Hayır.
Neden? Kaplumbağa neden? Şizofa neden? Ho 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 ho.
Hayır.
Sushi. Onu kullanmayacağım ya ben.
Hmm, kullanmayalım.
Ben sushi'lerimi onun üstüne koyacağım.
Ya mia.
Bunun üstüne koyayım ki bak düşünce böyle düz olsun, anlıyor musun?
Kuzen ne yapıyor?
Sonra anlarsın sen. Sen önce kendine bak.
Doğru söylüyorsun.
Hmm. Ben daha yapmayacağım.
Düşün lan.
Ben daha yapmayacağım.
Hmm, hayır.
Ben her şeyi düşüreceğim. Ben daha yapmıyorum. Sushi.
Neden lan? Ben kazandım.
Sushi ver lütfen. Huu.
Ben kazandım.
Nereden biliyorsun?
En azından ben senin gibi öyle yapmadım ya. Tornado gelmiş seni bozmuş ya.
Final round.
Ölelim ya.
Penguin final round. Yes sir.
Pengu. Pengu. Kendime kahve yapacağım Pengu. Pengu. Pengu.
Wee.
Bye bye.
Ben kazandım yine de.
Yo. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Asıl sana bay bay, ben kazandım.
Bye bye.
<laughs>
Bye. Ne vuruyorsun ya? Sen nasıl beni vuruyorsun ya?
Evet, ben kazandım. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz kuzen.
Ya. He?
<laughs>
Benim sıram. Ben şimdi kırmızıyım.
Evet, oyun seç şimdi. Wow!
Ne oluyor ya?
Wow!
Kedi misin ya? Bu ne?
Miyav demiyorum.
Benim kedim öyle ölmüş sesler yapıyor lan. Aa! Aa! Ölmüş sesler yapıyorsun. Vallahi ya, ölüyor musun sen?
Allah korusun.
Allah korumasın.
Ne?
Allah korumasın biliyor neden?
Neden?
Çünkü bilmiyorum.
Penguen seç.
Kendin seç vallahi ya.
<laughs>
Bakalım ne olur. Allah bilir, ben de bilmem. Hadi ho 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 ho.
Hayır, o çok kötü.
Sana ne, bana ne, bize ne.
Heh.
Ho ho ho. Kim bu? Ho ho ho. Ya baksana. Ne yapıyorsun ya?
Oo.
Ben çok dikkatliyim gördüğün gibi. Bu benim yer, tamam mı?
Hı. Benim yerim aldım.
Oh. Çok iyi yaptım.
Oraya.
İnşallah olmaz. Nasıl ya, değiyor.
<laughs> At.
Bismillah.
Otur.
Ya. Ya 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 ya. Ya öldük ya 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 ya. Öldük ya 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 ya.
Yapma.
Ya ya ya. Ya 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 ya. Biliyor musun ya, evet demek.
Biliyorum ya.
Yok şey Hollanda'da.
Biliyorum yeah.
Sen Amerika'da dedin ya.
Yeah.
Ye de ya. O yemek demek ya.
Yeah. Yeah.
Ya.
Yeah.
Ya.
Yeah.
Ya. Yağ gibi. Anlıyor musun?
Yeah.
Burgerına yağ koyuyorsun ya, burger.
Hı hı.
Burger. Bismillah.
<laughs> Bak dört yapıyorum. Yüz. Aa! <laughs> Dört.
Bilmezsen o zaman kazanmıyorsun.
Kuzen. <laughs> Kuzen çıkar. Kuzen çıkar mısın? Kuzen, kuzen oyun.
Pis bacağını bana sürme. <laughs> Yani kafa kafa kafa.
Bacak mı sürüyorum? Daha bir gün banyo yaptım ne anlatıyorum?
Bana ne ya?
Hı hı. Bu oyunda da ben hiç iyi değilim.
Ben de bugün yaptım banyo. Ya. Ya. Yanlış yaptın. Ho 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 ho.
Tamam, güzel yerdeyim.
Yo, çok kötü yerdesin. Girmezsin.
Girerim.
Bak çok güzel yere geldim gördüğün gibi. İşte çok güzel yere gelmedim ben.
<laughs> Benimki de güzel geldi.
Hemen aşağı inerim işte. Sonra birden girmiyormuş.
Nefsim alamadı. Oyuna mı geldi? Kuzen ne yapıyorsun, hastaydın?
Daha çok hızlı olmaya çalışıyorum.
Vıy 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 vıy.
Bak ne oldum değil mi? Gördün mü?
Gördüm ya.
Kahve içmek istiyorum. Bana kahve bir de çay verin.
Tam ofisten söyleriz.
Ofis mi?
Nefsin alamadı.
Bir şey olmaz ya, ben de kazandım gördüğün gibi. İkimiz de kazandık. Dandik. Çok dandiksin. Ho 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 ho.
Dandik mi?
Heh.
Süsle. Süsle.
Burger. Zaten.
Hı.
Burger.
Olabilir.
Ver bunu bana. Sade. Versene ya.
Veremem. Çünkü
Neden?
işte.
Ya.
Benim sıram. Ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz, bana ne ya, bana ne. <laughs> Sen neden bıraktın ki, o gerçek sorun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ya hayır, ne yapıyorsun?
<laughs>
Sana yapacağım, bana bak.
Ben kendim yaparım, böyle yapacağım bak. Böyle yapacağım. Sen bak öyle yapacaktın işte.
Tamam.
Hadi hadi.
Oh.
<laughs>
<laughs> Değil.
Senin yüzünden.
Ne? Az önce senin yüzünden kaybettim.
<laughs> Yok. Allah bilir. Yallah. <laughs>
Hayır, oraya nasıl girmedi o? Oo.
Hazır mıyız? Durun durun.
Değiliz.
Ya onu yapmaya çalışmadım. Ya, kolum kaydı ya. Kolum kaydı ya.
<laughs>
Ben bazen ölüyorum.
Ne yapıyorsun?
Yok, ben böyle oynayacağım. Sırtım acıyor. Bütün gün oturdum. Ya, ya versene, dokunma. Alalım. Acaba nereye koyayım? Buradan olur bence.
Ver bana ver. Bir ulan bir. Hadi hatta.
Ya dur. Bir saat burada kalacağız.
Hayır.
Ya bir dur. Ya. Olmaz ya. Yalan oynuyorsun. Kötü oyun yine yapıyorsun.
Nile.
Yine yapıyorsun yine. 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 Ya. Söylemiyorum. Hoi. Mijn naam is Sarah.
My name is Sarah.
Ik vind jullie echt niet leuk.
<laughs> Ne diyorsun?
Ik maak een grapje.
Ne diyorsun?
Dit is mijn neef, neefje.
Ne anlatıyorsun kuzum?
Mijn neefje weet niet, nee, ik bedoel mijn nichtje weet niet waar ik over praat.
Ne diyorsun? Bana da açıkla, ben Hollandaca bilmiyorum. I am Turkey.
Doe. <laughs> O ne biçim ya Hollandca?
I'm Turkey. <laughs> I am Turkey.
<laughs> Mijn nichtje weet niet.
Sus lan.
<laughs> Ze weet niet Nederlands. Ona yani şey, ze moet
Ya bir girsin artık ya. Gir artık. Gir.
ze moet Duolingo hebben. Omdat ze kan helemaal geen Nederlands. Ho, ho, ho. Ja, en ik leef op Nederlands en ik win deze spel. Ha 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 ha. Doe maar Google Translate bunu yapın lazım. <laughs>
Yine de ben kazanıyorum.
Yo, ben kırmızıyım. Ya dur, geri.
Bunu böyle yapmış. Ne yap?
Az kalsın dokundum.
Yeah.
Sen sus, sen konuşma.
Mijn naam is Sarah en mijn nichtje is Sada.
Ne anlatıyorsun kuzen?
Ik weet niet. Wij spelen deze spel. Ik dacht dat ik... Ik dacht dat ik blauw was. Ik dacht dat ik blauw was. Ik dacht dat ik blauw was.
<laughs> Ne diyorsun?
Sandım ki mavi.
Küfür mü ediyorsun?
Sandım ki mavi yapıyorum. <laughs> Sırtım kutlanmıyor neyse. Ya!
Ne oğlum?
Bir dakika, ben nasıl bunu vurdum ben döndüysem?
Nasıl vurduk lan?
Küfür etme. Annene söyleyeceğim. Ho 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 ho.
<laughs> Manyak.
Şaka söylüyordum ki ya. Ben öyle kız değilim.
<laughs>
Tek Emre'ye onu yaparım. <laughs> Ya! Ya!
Kuzen sen ne yaptın?
Sen sus, sen konuşma. Ya! Oh be.
Bu.
İnşallah düşsün amin. Seninki. İnşallah seninki düşsün amin. Seninki lütfen düşsün amin. Seninki lütfen düşsün amin. İkimiz de kazandık, olmaz ya.
<laughs> Oh. Altıncı round. Evet. Başlıyorum.
Hoppa.
Hayır.
Yap. Yaptım ben çünkü ben en iyiyim. Ho ho ho. Ya ben de yapamadım. Böyle gitsin amin. Böyle. Hadi yaptım, hadi yaptım. Hoppa.
Onu da yapamıyorsam ne diyeyim?
Je bent echt dom, neefje.
Ya.
Je bent echt dom.
Ne diyorsun lan?
Je bent echt dom.
Düzgün konuş büyüklerle.
Je bent çok, e, çok dom. Sen çok delisin. <laughs>
Ya.
Kanabe. <laughs> Bu oyun beni habire Kanabe ile hatırlatıyor. Hadi gelsene ya.
Yeah.
Anlamadım ki ne oluyor ya? Beynim gelmiyor. Ben hangisiyim ya? Kırmızı mıyım, mavi miyim ya?
Tuk Togoşinika koyoimida.
Hmm, çok yanlış söylüyorsun. Biliyor musun neden?
Tuk
Sen
Gogoşinika.
aslında İngilizce daha iyi.
<laughs>
İngilizcen senin daha kötü. Sen soda pop demiyorsun, sen bile bile diyorsun. Biliyor musun Adem?
Bilmiyordum.
Sen soda pop demiyorsun, sen bile bile diyorsun. Ba- sen balık diyorsun.
Uy.
Ben normal böyle yapacağım ki sen kendini at. Deli. Hihihi. Kaan abiyle böyle oynasam kazanır mıyım acaba? <laughs> Habire kazanıyor ya. Böyle de olmaz. <laughs>
Final round muydu yoksa? Heh, evet.
Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim.
İğrenç ya, burada saç var.
<laughs> Sizi çok seviyorum.
Hadi bye bye.
Görüşürüz.